Haydi. Haydi haydi haydi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar.
Ne bakıyorsun yarram?
Sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüzüm orada yanmış top gibi. Ah bebeğim uyandın gibi. Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar ah sarışınlar. Yap esmer kat sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık her yer tümsek. Bitse de evlere gitsek. Tak tak kızların hep tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var?
O ne?
Bulutlardayım. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var?
Vuramadım.
Bulutlardayım. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak tak kapıda kim var? Tak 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 tak. Tak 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 tak. Ah sarılar vah sarışınlar.